Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz ben. Bugün sizlerle yeni bir oyun daha tanıtım videosu daha karşınızdayım arkadaşlar. Android'e bildiğiniz üzere bir, birkaç saat oluyor şu an videoyu çekiyorum arkadaşlar size. Ee, bugün oyun tanıtım videosunu çekiyorum arkadaşlar Farming Simulator'ın. Oyun bugün çıktı. İndirmek isteyen arkadaşlarımız olursa açıklama kısmında bulunan linkten hem hilelisini hem de hilesini indirebilirler ücretsiz olarak arkadaşlar. Dilerseniz oyunu hafiften şöyle bir bakış açısından değerlendirelim, oyunu ardından videoyu sonlandıralım. Fazla uzun olmayacak arkadaşlar. Bu arada şu an üstte çıkan anketten videoyu beğenip beğenmediğinizi, hatta serisinin gelmesini istiyorsanız yukarıdaki ankette bana bildirebilirsiniz arkadaşlar. Videolar hızla devam ediyor. Günde en az iki video atıyorum arkadaşlar bildiğiniz üzere. Dün akşam, hatta nasıl diyeyim arkadaşlar, dün biraz geç attım. Bu nedenle kusura bakmayın. Çünkü arkadaşlar şimdi biraz yoğunluk olduğu için, hem de Ramazan'a başladı, oruç tuttuğumuz için, Allah bütün herkesin tuttuğu oruçlarını kabul etsin bu arada arkadaşlar. Tuttuğumuz oruçları e, kabul etsin tekrar diyeyim. Oruç tuttuğumuz için arkadaşlar biraz iftardan sonraya bırakmaya çalıştım ama baya baya geç oldu, kusura bakmayın. Neyse devam edelim kardeşim şöyle. Dediğim gibi oyunun grafik açısı nasıl diye soracak olan arkadaşlarımız olursa grafik açısından iyi arkadaşlar, oyun oynanabilir bir oyun. Ee, birazdan da markete göz atalım hemen. Hatta burayı bırakalım işçiye. Arkadaşlar şöyle marketi göstermek gerekirse sevdiğim, en sevdiğim markalardan birisi Massey Ferguson'a on numara gelmiş. P C sürümünde vardı zaten, Android versiyonunda gelmiş arkadaşlar. Değişik Zetor markasını gördüm zaten, New Holland Reis vardır. Evet arkadaşlar şu traktörü biliyorsunuz zaten. Bu P C'de vardı, Android'e de gelmiş. Bu zaten vardı arkadaşlar. Bunlar vardı ama önlerinde şeyler yoktu. Şu gördüğünüz kollar yoktu arkadaşlar. Zaten şu kaseyi her, her şeyde vardı. Ne adını size getirin. Her sürümde vardı. Massey Ferguson gelmiş. Fendt gelmiş arkadaşlar. Challenge gelmiş. Challenge ne amanım ya. Challenger gelmişti arkadaşlar, anlayın. Ee, dediğim gibi dost değişik değişik de en sevdiğim zaten benim kullanacağım markalardan birisi Massey Ferguson arkadaşlar. Massey Ferguson on numara, New Holland da on numara. Şimdi New Holland'ın hakkını yemeyelim. Şöyle geçelim. Romuklarımıza bakalım arkadaşlar. Bir romuklar on numara zaten. Bu arada arkadaşlar oyuna iki tane tır gelmiş. Mantır vardı zaten. Üstüne üstelik bir de American Truck Simulator bilmeyen arkadaşlarımız yoktur. Bilmeyenler varsa da bakabilirler. American Truck Simulator'ın tırından gelmiş. Bu arada odunculuk işi var mıydı öncekinde? Hatırlamıyorum. Vardı galiba. Aynı şekilde buna da gelmiş arkadaşlar odunculuk için ama daha iyileri gelmiş şu an. Gördüğünüz üzere zaten arkadaşlar bu vardı. Aynı şimdi hatırladım. Araba gördüğünüz üzere her şeydeki arabalardan daha üstü gelmiş arkadaşlar. Lizard'ın bir üst modeli gelmiş. Tırımıza, e, traktörlere özel yeni romuklar var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere daha bir sürü şey var. Anlatmakla bitmez. Mantırımız gelmiş. Mantırımız vardı hatta arkadaşlar. Onun yerine Ee, Lizard'ın T X dört yüz on beş Barrel Barrel Core diyelim hatta, o gelmiş arkadaşlar. Bu zaten vardı. Bu başka da tanıtacağımız bir şeye gerek yok arkadaşlar. Şimdi bu burayı bir şey deme dayı. Sen gel bakayım. Sen de şuraya bırakalım. Arkadaşlar dediğim gibi videonun altında açıklama kısmından indirip oynayabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar deyim mi demeyeyim mi diye şöyle bir baktım arkadaşlar. Başka tanıtacağım bir şey var mı diye. Ee, şeyi tanıtayım arkadaşlar. Bakalım şu an boşta olan bir şeyimiz bir tek bu var. Bir dakika indir bakayım bunu. İndir dayı şöyle. Tam ortada bırakamıyoruz mu? Bırakamıyormuşuz. Neyse. Arkadaşlar map'ı tanıtayım size. Ee, doğru, şu coin'dan oraya göstereyim hatta. Burada zaten bizim şey çalışıyor. Değirmenci dayı çalışıyor bizim. Dur bakayım hacım bir dakika. Zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi şu romork yeni gelmiş oyuna. Önceki versiyonda vardı ama bu var mıydı hatırlamıyorum arkadaşlar valla. Şu an seneye arkadaşlar bu, bu zamanlarda seneye bu zamanlarda P C, P C sürümüne e, Farming Simulator iki bin on dokuz çıkacak arkadaşlar. Oradan da oynayabilirsiniz. Tanıtım videosu arkadaşlar, fazla uzat-, uzatmamıza gerek yok. Dediğim gibi altta bunu açıklama kısmından oyunu indirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada tekrar söylüyorum. Videonun başından çıkan başından sona kadar izleyip anket serisi gelsin veyahut da gelmesin diye bana bildirmenizi isterim arkadaşlar. Siz bildirin, başkasına gerek yok. Zaten başka söze gerek yok. Videonun alt-, altında bunu açıklama kısmından hileli veya hilesiz ikisini de bırakıyorum arkadaşlar. Bakın ikisini de bırakıyorum. Oyun çıkalı daha iki üç saat olmuş. İkisini de indirebilirsiniz. Ee, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın ve görüşmek üzere.